Anneciğim, ben geldim. Her geçen gün seni görmem zorlaşıyor anne. Etrafımdaki çember daha da daralıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Benim için şu hayatta senden ve Mine'den daha önemli hiçbir şey yok. Sizi korumanın tek yolu da Burak'tan da hastaneden de ayrılmak. Seni de alacağım ve gideceğiz buradan. Kimsenin bulamayacağı bir yere. Seni koruyacağım anne. Bu girdaptan çıkartacağım seni. Ay, bu geceyi de atlattıysam gerçekten.
Yasemin, günaydın.
Günaydın Zuhal.
Sen yeni mi çıkıyorsun? Ay kıyamam sana ben ya.
Dün işler çok yoğundu, bitmek bilmedi.
Tahmin edebiliyorum. E, vaktin varsa birer kahve içelim.
Ya sonra yapalım mı Zuhal? Gerçekten çok yorgunum ama sözüm olsun sana.
Olur, olur tamam nasıl istersen. E, ben de bankoya geçiyordum.
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Burak da aramamış.
Ne aramış ne de mesaj atmış. Şu hale bak. Nöbetten de çıkmış olması lazım aslında. Yok. Yok hala bir şey yok. Bu böyle olmayacak. Sevgilim nasılsın? Bugün hava çok güzel. Bize gelmek ister misin?
Ne yazacağım ben şimdi buna ya? Canım nöbetten çıktım. Çok yorgunum. Başka zaman gelsem.
İtiraz kabul etmiyorum. Bu güzel günü kaçıramayız. Gelip alırım ben seni.
Hiç zahmet etme, ben gelirim.
Nihayet ikna oldu.
Oğlum ne konuşuyorsun böyle kendi kendine?
Hiç anneciğim hiç. Ha bu arada bugün Yasemin gelecek bize. Haberin olsun, ona mesaj atıyordum.
Ya.
Anneciğim bak. Lütfen geldiğinde iyi davranın olur mu? Bir tatsızlık çıksın istemiyorum.
Tamam çocuğum. Senin istediğin gibi olacak her şey.
Sağ ol anneciğim. Müsait misin?
Tabii abi. Buyur. Abi korkutma beni. Ya sende bir haller var.
Evet var.
Hemen anlatacak mısın? Yoksa kelime oyunu falan mı oynayacağız?
Pınar, senden bir şey isteyeceğim. Ama bana bir tane daha soru sormayacaksın. Söz ver.
Yani önemli bir şeyse.
Evet, evet çok önemli.
E, o zaman söylemek zorundasın.
Pınar uğraştırma beni bak. Bana yardım edecek misin, etmeyecek misin onu söyle.
Tamam söyle.
Şimdi birazdan Yasemin buraya gelecek. Bir şekilde Mine'nin de konaktan çıkıp buraya getirilmesi lazım.
Abi yani şu an istediğin şey çok garip değil mi?
Yardım edecek misin, etmeyecek misin bana Pınar?
Yani abi benden istediğin şey çok acayip. Hayır, eğer sen Yasemin'le buluşacaksan Mine'nin yanınızda ne işi var? Hem çok görmek istiyorsan Mine'yi konağa git.
Abicim aptal değilim ya ben de. Öyle bir şey isteseydim zaten onu yapardım. Benim senden istediğim şey bambaşka. Yasemin buraya geldiğinde Mine'nin bir şekilde buraya gelmesi gerekiyor.
Yok hayır ben anlamıyorum seni. Ya tuhaf tuhaf şeyler istiyorsun. Abi senin derdin ne? Neden Mine'nin buraya gelmesi bu kadar önemli ya?
Çünkü...
Çünkü ne?
Çünkü Yasemin Mine'nin ablası Pınar.
Abi sen ne diyorsun?